Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben biyoloji öğretmeni Bahar. Bu videomuzda sizlerle bakanlığımızca yayınlanmış olan yazılı soru örneklerini çözeceğiz. 12. sınıflar için senaryo 3'ü çözeceğim bu videoda arkadaşlar. Hemen başlayalım. Normal azot içeren bir DNA taşıyan E. coli bakterisi önce iki kez ağır azot içeren ortamda, daha sonra bir kez de normal azot içeren ortamda eşlendiğinde oluşacak DNA moleküllerinin yüzde oranlarını yazınız demiş bize. Hemen şöyle tablo halinde bakalım. Bir kere ilk başta normal azot taşıyormuş. Dolayısıyla N14, N14 şeklinde olacak arkadaşlar. Önce iki kez ağır azot taşıyan ortamda eşleniyormuş. Yani ilk etapta arkadaşlar bu zinciri ayırıyorum. Hemen şuraya N14 yazıyorum. Yine bu zinciri de ayırıp buraya N14 yazıyorum. Yeni olan oluşacak olan zinciri ortamdan tamamlayacağı için arkadaşlar karşısına gelecek olan zincir ağır azotlu bir şekilde oluşacak. Yani N15 diyeceğiz. Bu işlemi burada bir kere daha tekrarlıyor. Hemen şöyle yazıyorum. N14, şunu ayırıyorum. N15, yine aynı şekilde bunu ayırıyorum. N14, bunu ayırıyorum. N15. Karşısına yine ortamdan tamamlayacağı için N15, N15, N15 ve N15 gelecek. Buradan sonra arkadaşlar bir kez de normal azot içeren ortamda eşliyormuş. Yani şurada bir kere de normal azot içeren ortamda eşleyeceğim. Ve yine bu zincirleri ayıracağım arkadaşlar. Dolayısıyla bu 14'ün karşısına bir 14 daha gelecek. Yani 14 14 olacak. Yine aynı şekilde bu sefer bu 15'in karşısına normal gelecek. Yani 14 gelecek. Bu 15'in karşısına yine 14 gelecek. Burayı aldım. Bunun karşısına yine 14 gelecek. Yani yeni oluşan zincirlerimin hepsi 14'lü olacak.
Ve şunu da yazıyorum son kez. N15, N14. Baktığım zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane DNA molekülüm oluşacak. 8 tane DNA molekülümden şu DNA molekülüm ve şu DNA molekülüm normal gelecek. Diğerleri de arkadaşlar melez gelecek. Dolayısıyla %25 oranında normal, yani N14, N14, %75 oranında melez gelecek. Yani N14, N15 şeklinde. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıda bir polipeptit zincirinin amino asit dizilimi verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Proteinde toplam kaç peptit bağı bulunur diye sormuş bize. Arkadaşlar bunların her birini bir amino asit kabul ettiğimizde iki tanesi arasında bir peptit bağı bulunduğunu göreceğiz. Hemen şöyle bakalım. Gördüğümüz gibi 4 tane peptit bağı bulunur. Proteinin sentezinde en az kaç çeşit tRNA görev alır demiş. Burada her bir amino asit için, her bir amino asit çeşidi için bir tane tRNA kullanıldığını varsayarsak hemen bakalım arkadaşlar. Şu şekilde. Burada daire tekrar kullanılmış. Dolayısıyla orada aynısını kullanıldığını varsayıyorum. Çünkü en az demiş. Yani bunda kullanılanla bunda kullanılan tRNA'nın aynı olduğunu varsayıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla toplamda 4 çeşit tRNA görev almıştır diyeceğiz. Üçüncü sorumuza bakalım hemen. Ökaryot bir hücrede protein sentezinin gerçekleşmesi sürecinde gözlenen bazı olaylar karışık bir şekilde numaralanmıştır. Buna göre olayların gerçekleşmesinin doğru sıralamasını yazınız demiş. Bakalım yine DNA'daki hidrojen bağlarının koparılması, mRNA'nın ribozomun küçük alt birimine bağlanması, mRNA'nın kalıp DNA zincirinden sentezlenmesi, mRNA kodonları ile tRNA antikodonları arasında hidrojen bağlarının kurulması. İlk olarak arkadaşlar DNA üzerindeki ilgili gen bölgesi açılacak diyoruz. Dolayısıyla bu 1. Daha sonra ilgili gen bölgesinden mRNA sentezinin gerçekleşmesi gerekiyor. 2. Daha sonra mRNA sitoplazmaya geçip ribozomun küçük alt birimine bağlanacak ve ribozomda okuma işlemi başlayınca tRNA'lar uygun amino asitleri getirip mRNA üzerinde hidrojen bağları ile birleşecek. Dolayısıyla bu da 4 olacak. Yani doğru sıralamamız 1, 3, 2 ve 4 şeklinde olacak.
Evet, dördüncü sorumuza devam edelim. Aşağıda verilen kavramların tanımını yazınız demiş. Genetik mühendisliği ve biyoteknolojinin tanımını soruyor bize arkadaşlar. Genetik mühendisliği canlıların kalıtsal özelliklerini değiştirmeye yönelik yapılan çalışmaları kapsayan bilim dalıdır. Biyoteknoloji ise arkadaşlar doğal olarak yapamadığımızda ya da yeteri kadar üretemediğimizde yapacağımız bir takım genetik değişiklikleri ya da üreteceğimiz canlıları teknoloji yöntemlerini kullanarak yapmamızdır. Dolayısıyla genetik mühendisliği için canlıların kalıtsal özelliklerini değiştirerek onlara yeni işlevler kazandırılmasını ya da istenmeyen özelliklerin kaldırılmasını sağlayan çalışmaları yapan bilim dalıdır diyoruz. Biyoteknoloji için ise doğal yolla elde edilemeyen ya da yeteri kadar üretilemeyen maddeleri elde etmek için biyolojik sistemlerin kullanıldığı teknolojilerin tümüdür. DNA teknoloji ile yeni bir organizma elde etme ya da istenilen yönde değişiklik oluşturmak için yapılan çalışmaları kapsar diyoruz. Evet, 5. sorumuza bakalım. Jel elektroforezi nükleik asitlerin moleküler büyüklüklerini elektrik yüklerine bağlı olarak uygulanan elektrik akımı sayesinde agaroz olarak adlandırılan özel bir matriks içerisinde bir yön boyunca taşınmasıdır. Bir olay yerinden alınan DNA örneği biyoteknolojik yöntemlerden biri olan agaroz jel elektroforezi ile yürütüldükten sonra şekil 1'deki görüntü elde edilmiştir. Ardından olay yerinde bulunan iki şüpheliden de tükrük sürüntü örneği alınarak tekrar agaroz jel elektroforezinde yürütülmüştür ve şekil 2'deki görüntüler elde edilmiştir. Buna göre yapılan bu çalışmalarla şüphelilerin suçlu ya da suçsuz olma durumlarını yorumlayınız. Arkadaşlar olay yeri örneği ile şüphelilerin ne kadar bantlaşmaları aynıysa şüpheli suçlu durumuna düşecektir. Şimdi birinciyi karşılaştırıyoruz. Bakın şurada bir bantlaşması var. Burada bantlaşması var ama burada karşılığı yok. Yine burada var, burada var ama buradakilerin karşılığı yok. Ama şüpheli 2'ye bakacak olursak arkadaşlar şurada bir eşleşme. Yine bu bantlaşmada bir eşleşme. Bu bantlaşmada bir eşleşme. Burada bir eşleşme. Yine buradaki kalın bantlaşmada bir eşleşme ve şurada da bir eşleşmeyi görüyorum. Dolayısıyla olay yeri örneğiyle uyumlu geliyor. O yüzden arkadaşlar şüpheli 1 suçsuz, suçsuz, şüpheli 2 olay yeriyle uyumlu olduğu için suçludur. Altıncı sorumuza bakalım. Kök hücrenin tanımını yaparak çeşitlerini yazınız demiş. Arkadaşlar kök hücre bizim vücudumuzda bulunan yenilenme özelliği çok yüksek olan ve farklılaşmamış hücrelerdir. Bu hücrelere biz uygun şartları sağladığımızda laboratuvar ortamında diğer hücrelere farklılaştırabiliyoruz. Vücut içinde de aynı şekilde diğer hücrelere farklılaşabiliyorlar. O yüzden cümleyi toparlarsak Vücut içinde ya da uygun şartlar sağlandığında laboratuvar ortamında birçok hücre tipine dönüşebilen, farklılaşmamış, kendini yenileme özelliğine sahip olan hücrelerdir arkadaşlar. Çeşitlerini yazınız demiş. Biz burada biliyoruz ki embriyonik kök hücre var. Bunun dışında yetişkin kök hücre var. Ve bir de arkadaşlar elde edilmesi daha kolay olan kordon kanı kök hücresi var. Evet, 7'ye bakalım. Covid-19 taşıyıcı kişilerin belirlenmesinde aktif rol oynayan ve küçük bir genetik örnekten çok sayıda genetik materyalin kopyalarını inceleme imkanı sağlayan yöntemin ismini yazınız. Hepimiz çok duyduk bunu. Arkadaşlar bu dönemde kullanılan tekniğin adı PCR tekniğiydi. Yani polimeraz zincir reaksiyonu. 8'e bakalım. Gen klonlama çalışmasının basamakları karışık olarak verilmiştir. Buna göre çalışma basamaklarının doğru sıralamasını yazınız demiş. Hemen bakalım. Bakteri plazmiti bakteriden büyüme hormonu geni içeren DNA ise hücreden ayrıştırılır. Plazmitin yapısında büyüme hormonu geni bulunmasıyla rekombinant DNA elde edilir. Restriksiyon enzimi ile büyüme hormonu geninin bulunduğu DNA bölümü kesilir. Ligaz enzimi yardımıyla büyüme hormonu geni plazmite yapıştırılır. Rekombinant DNA'nın bakteri hücresi içerisinde çoğalması sağlanır. Şimdi ilk olarak arkadaşlar ben her iki canlıdan da DNA'ları izole etmem gerekiyor. Plazmiti, bakteriden plazmiti, hormonu alacağım bireyden ise DNA'yı ayrıştıracağım. Dolayısıyla bu 1 olacak. Daha sonrasında benim bunları kesmem gerekiyor. Aynı restriksiyon enzimleriyle kesmem gerekiyor. Ekleyeceğim kısma ve ekleyeceğim geni de kesmem gerekiyor. 2. Bunun hemen arkasından arkadaşlar büyüme hormonu genini plazmite eklemem gerekiyor. Ligaz enzimiyle bunu plazmite yapıştırıyorum. Artık arkadaşlar plazmit rekombinant bir hal aldı. Yani düzenlenmiş ve gen eklenmiş bir hal aldı. İşte bunun oluşmasına 4 diyorum. Daha sonra rekombinant DNA'yı bakteriye yükleyip bakterinin tekrardan çoğalmasını sağlıyorum. Dolayısıyla bu da 5. aşamam olacak. Sırasıyla yazacak olursak 1, 3, 4, 2 ve 5 şeklinde yazıyoruz.
9. sorumuza bakalım. Mühendislik ilkelerinin biyolojiye uygulanması yöntemiyle doğada var olmayan tamamen yeni biyolojik sistemler ve bileşenler tasarlar. Bu uygulamayla bakterilere, mantarlara ve hayvanlara insan proteinleri, hormon, örümcek ağı, biyoyakıt ve antibiyotik ürettirilmesi sağlanabilir. Buna göre metinde bahsedilen uygulamanın ismini yazınız demiş. Arkadaşlar doğada var olmayan tamamen biyolojik sistemler ve bileşenler tasarlar demiş. Ve bunu yaparken mühendislik ilkelerini kullanacağım arkadaşlar. Burada üretilen ürünler sentetiktir. Dolayısıyla sentetik biyoteknoloji diyebiliriz. Bu şekilde üretilen ürünlere de sentetik biyoteknolojik ürünler diyoruz. 10. sorumuza bakalım. Genetik mühendisliği ve biyoteknoloji uygulamalarının katkı sağladığı alanlara bazı örnekler verilmiştir. Buna göre genetik mühendisliği ve biyoteknoloji uygulamalarının katkı sağladıkları alanları yazınız demiş bize arkadaşlar. Hemen şöyle numaralandıralım biz bunları gene. 1, 2, 3, 4 diyelim. Hemen 1'e bakalım. Şeker hastalarının tedavisinde kullanılan insülin hormonunun DNA teknolojisiyle elde edilmesi. Bu sağlık alanında yapılan bir çalışmadır. 2'ye bakalım. Alabalıktan alınan büyüme hormonu geninin sazan balığına aktarılması ile sazan balığının çok hızlı büyümesi ve normalden daha iri olması demiş arkadaşlar. Daha iri bir hayvan elde etmiş oluyorum. Bu da hayvancılık alanında yapılmış bir çalışmadır. 3'e bakalım. Biyoteknolojik yöntemlerle üretilen enzimlerin tıp, tekstil, dericilik, temizlik sanayisinde kullanılması endüstri alanında yapılan bir çalışmadır. 4'e bakalım. Transgenik mikroorganizmalar sayesinde atık suların ve kanalizasyon sularının arıtılması çevre alanında yapılan bir çalışmaya örnektir. Başarılar diliyorum.